Selam arkadaşlar, ben Nalan Onur, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim. Güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz bana. Beni yönlendiriyorsunuz. O konuda çok teşekkür ederim. Bu şekilde kanalımız daha güzel olacağına inanıyorum ben. Şimdi ben bugün karşınıza Ahmet Ümit kitaplarıyla geldim. Ahmet Ümit'le nasıl tanıştığımı, hangi kitapları okuduğumu anlatacağım. Ama öncelikle kendime güzel bir yeşil çay demledim. İsterseniz siz de bana eşlik ederken videoyu 2 dakika durdurup hem abone olursunuz belki bu arada, hem de kendinize güzel bir içecek yapıp karşıma geçip sohbete devam ederiz bu şekilde. Şimdi benim ilk önce Baba Esrar'la ben Ahmet Ümit'le tanıştım. Ahmet Ümit'le tanışmam dediğim gibi çok geç oldu. Daha önce de kanalımda video var. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Baba Esrar'ı tanıtmıştım. Ahmet Ümit'le biraz benim tanışmam geç oldu. Hep duyuyordum daha önceki okurlardan Ahmet Ümit'ten bahsediyorlardı ve hep Komiser Nevzat'tan bahsediyorlardı. Açıkça söylemek gerekirse okumamıştım. Ta ki Baba Esrar'a kadar. Baba Esrar'ı anlatacağım size ama öncelikle şöyle küçük bir öneride bulunmak isterim. Özellikle öğrenci arkadaşlarım da vardır mutlaka beni izleyen. Şimdi ben bazı kitapların eğer bulduğum zaman böyle mini boylarını alıyorum. Neden mini boylarını alıyorum biliyor musunuz? Çünkü normal kitabın fiyatının yarısı kadar falan oluyor herhalde. Yani 27-28 lira olan kitaplar 10 liraya alabiliyorsunuz. Bunun da avantajı bana göre özellikle öğrenciler için, aynı zamanda öğrencilerden hariç bizim gibi çok kitap severler, çok kitap almak isteyenler, okumak isteyenler için de bence büyük avantaj. Neden? Çünkü yarı fiyatına neredeyse o 27-28 liralık kitabın fiyatına siz bunlardan 3 tane alabiliyorsunuz. 3 tane farklı dünyaya girebiliyorsunuz. 3 tane farklı kitap okuyabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda şöyle de bir avantajı var. Bunlar küçük boy olduğu için çantanıza kolaylıkla koyabiliyorsunuz. Özellikle mesela çalışıyorsanız, otobüsle, minibüse, tramvaya, işte metrobüse biniyorsanız bence bunlar çok avantajlı. Çantanıza hemen atıyorsunuz ve istediğiniz zaman da çıkıp okuyabiliyorsunuz. Ben açıkça söylemek gerekirse rastlarsam, eğer önüme çıkarsa bu kitapları almaya çalışıyorum. Dediğim gibi fiyat olarak da çok uygunlar. Ve benim elimde şu andaki Ahmet Ümit'lerin hepsi bu mini boylardan. Ve çok memnunum. Dediğim gibi sevdiğim yazarların güzel kitaplarına çok daha fazla para vermek yerine böyle mini boylarına daha yarısı kadar bir para verip o kazancımı da başka kitapları almakta değerlendiriyorum. Belki siz de bu şekilde mutlaka yapıyorsunuzdur ama ben tekrar bir öneride bulunayım.
Şimdi Baba Esrar'dan bahsetmek gerekirse, Baba Esrar dediğim gibi benim Ahmet Ümit'le buluşmamın ilk kitabı. Baba Esrar'da bir Şems-i Tebriz ve Mevlana hikayesi var. Ben açıkçası Şems-i Tebriz ve Mevlana hikayelerini çok seviyorum. İlk ben bu hikayelerle buluşmam Elif Şafak'ın Aşk kitabıyla olmuştu. Orada da Şems-i Tebriz ve Mevlana'nın arkadaşlığıyla ilgili bir kitaptı. Burada da aynı şekilde bu mistik olaylar anlatılıyor bu kitapta da. Karen Kimya isminde bir kahramanımız var. Zannediyorum bayağı oldu bu kitabı okuyalı. Ben dediğim gibi daha önce de bir video çekmiştim. Eğer isterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Karen Kimya isminde bir kahramanımız var. Bu Hollanda'da zannediyorum yaşıyor. Ve bir sigorta şirketinde çalışıyor. Konya'da da bir otelde yangın çıkıyor ve sigorta şirketinin genel merkezinden kendisi Konya'ya buradaki yangını araştırması için gönderiliyor ve ona göre de otele bir tazminat ödenecek, sigorta ücreti ödenecek. Ve Karen Kimya'nın babası da Türk. Ve ama babasıyla arasında uzun zamandır bir iletişim yok. Babası onları terk ettiğini düşünüyor. Ve babası Konyalı tesadüfen. Ve yani baba toprağına gelmiş oluyor kendisi. Baba toprağına geliyor, bir otele yerleşiyor ve o otelde otelin camı Mevlana türbesine bakıyor. Ve gece bazı sesler duymaya başlıyor. Bazı görüntüler görmeye başlıyor. Biliyorsunuz Şems-i Tebriz'in sürekli siyah giyindiği, işte siyah sakalı olduğu ve koyu renk kıyafetler giydiği söylenir. İşte camdan baktığı zaman onun silüetine benzeyen insanlar gördüğünü hissediyor. Daha doğrusu bazı rüyalara dalıyor. İşte bu Şems-i Tebriz ve Mevlana'nın zamanındaki olaylara gidiyor. Ve bir süre günümüzde kalıyor. Sonra rüyalarıyla birlikte tekrar o eski mistik dönemlere dönüyor. Ve o şekilde gelişen bir kitap. Açıkçası ben çok sevmiştim. Ve Ahmet Ümit'e neden bu kadar geç ulaştığımla ilgili kendimi çok yargılamıştım. Ve dediğim gibi çok geç kalmayın bence sizde de. Burada Komiser Nevzat yok. Farklı bir kitap. Yani Ahmet Ümit'in her kitabında Başkomiser Nevzat'tan bahsedilmiyormuş. Ben öyle yeni öğrendim bunları, daha biraz geç kaldım ama yeni öğrendim. Dediğim gibi eğer siz de böyle Mevlana ve Şems-i Tebriz hikayelerini seviyorsanız, o mistik olayları seviyorsanız bence çok güzel bir kitap. Okumanızı mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi diğer Ahmet Ümit'in ikinci buluşmamızsa İstanbul Hatırası isimli kitap. Bu da dediğim gibi mini boy ve bayağı kalın bir kitap. Ya Ahmet Ümit'in bütün kitapları Everest yayınlarından çıkıyor. 690 sayfa bir kitap. Ama inanın o kadar hızlı ilerliyor ki sular gibi akıyor kitap. Burada Başkomiser Nevzat'la tanıştım ben çok şükür. Ve inanılmaz bir polisiyenin içinde buldum kendimi.
Başkomiser Nevzat cinayet şubede çalışıyor. İki tane elemanı var, Zeynep ve Ali isminde. Onlarla birlikte işlenen cinayetleri araştırıyorlar. Şimdi benim elimdeki bu kitapta da İstanbul'un tarihi semtlerinde işlenen cinayetleri araştırmaya başlıyor komiser Nevzat. Ya ben şimdi İstanbul'da uzun süre yaşamış birisi olarak şu anda İstanbul'da yaşamıyorum ve İstanbul'u inanılmaz özlüyorum. Belki şu anda beni izleyenlerinizin içinde İstanbul'da yaşayanlar vardır. Bazen işte yoğunluktan, kalabalıktan bıkmışsınızdır ama inanın İstanbul gibi dünyada hiçbir şehir yoktur herhalde. İçinde yaşarken biraz zor ama uzakta kaldığınız zaman acayip özlüyorsunuz. İstanbul bence dünyanın en güzel şehri. Ve benim gibi uzakta kalanlar için özellikle tavsiye ediyorum ben bu kitabı. Resmen Başkomiser Nevzat ve ekibiyle birlikte cinayetleri çözerken İstanbul'un bir sürü tarihi mekanında geziniyorsunuz. Cinayetler Sarayburnu'nda başlıyor ilk cinayet. Ve işte Ayasofya'nın camisinde, Topkapı Sarayı'nın camisinde, Fatih Camisi'nde geziyor. Ve bu arada da bu tarihi eserlerle ilgili inanılmaz bilgiler var kitapta. Bayılacaksınız. Belki de dediğim gibi İstanbul'da yaşıyorsunuzdur. Ve onların önünden geçerken o güzellikleri bir kısmının bilgisi sizlerde yoktur. Bu kitapta o bilgilerin hepsi tazeleniyor. İnanın ben böyle okurken sanki Topkapı Sarayı'nın işte bahçesinde geziyormuşum da keşke daha önceden kıymetini bilseymişim, işte oralarda yaşarken işte daha çok gidip gezseymişim diye hayıflandım çok oldu açıkçası. Dediğim gibi harika bir kitap. Burada Başkomiser Nevzat'ın da ailesiyle ilgili bir trajedi var. İşte onu anlatıyor. Eşi ve çocuğunu nasıl kaybettiğiyle ilgili. Ve 3 tane de arkadaşından bahsediliyor Başkomiser Nevzat'ın. 2 tanesi çocukluk arkadaşı, bir tanesi de eşini kaybettikten sonra hayatına giren bir bayan arkadaşı. Ve onların arasındaki ilişki, çocukluklarıyla ilgili yüzleşmeler de var kitapta. Ve şunu çok iddia ediyorum ki ben büyük bir polisiye hayranıyımdır. İşte polisiye olayları çok severim, polisiye kitapları, gerilim kitapları çok severim. Kitabın sonuna kadar ben katilin kim olduğunu bulamadım. Eğer siz de kendinizi denemek istiyorsanız ve bulup bulmayacağınızı da merak etmek istiyorsanız, merak ediyorsanız ve büyük bir polisiyenin içinde olmak, gözünüzde İstanbul'u canlandırmak, tarihi mekanlarla gezmek istiyorsanız lütfen ama lütfen Ahmet Ümit'in İstanbul Hatırası'nı mutlaka ama mutlaka okuyun derim. Şimdi üçüncü Ahmet Ümit kitabı ve tesadüftür ki o kendisi de mini boylardan bir tanesi. O dediğim gibi ben böyle rastladıkça uygun fiyatlı hemen alıyorum, bir kenara koyuyorum ama Aşk Köpekliktir. Ahmet Ümit'in bu kitabını henüz okumadım. Açıkçası hani şimdi Ahmet Ümit kitaplarını tanıtırken bunu da size göstermek istedim. Belki aranızda okuyanlar vardı, bana yorum yazarsınız alta. Ve Kitabın konusuyla ilgili bahsedersiniz. Açıkçası bir aşk hikayesi olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi daha henüz okumadım. Çünkü ben böyle bir polisiye işte kitaplar falan okurken araya bir boşluk veriyorum. Mesela sürekli okuduğum zaman aynı dünyanın içine giremiyorum. O dünyanın içine giremiyorum. Biraz boşluk veriyorum. Bu sıralarda farklı kitaplar okumaya çalışıyorum. Dediğim gibi Ahmet Ümit'in Aşk Köpekliktir kitabını da okuyacağım ve size yorumlarımı yazarım. Ama eğer dediğim gibi sizden de okuyanlar varsa rica ediyorum. Siz de yorumları lütfen yazın. Ben de fikir sahibi olayım bu konuda. Ahmet Ümit'in özellikle Başkomiser Nevzatlı kitaplarını ben dediğim gibi daha çok sevdim. Onlara daha çok öncelik vereceğimi düşünüyorum. Şimdi bir tane daha var. Amazon koli açılımı kitabı videomu seyrettiyseniz orada da görmüşsünüzdür. Sırada o da var. Onları okuduğum zaman dediğim gibi bir Ahmet Ümit serisi daha yaparız inşallah. Şimdi bu da bittikten sonra Ahmet Ümit'leri size gösterdim. Şimdi iki tane aynı yazarın kitabından bahsetmek istiyorum. Şimdi bunu söylemek ne kadar doğru olacak bilmiyorum. Kahraman Tazeoğlu yazarımız. Kendisinin hiçbir kitabını daha önce Bukre'ye kadar okumamıştım. Dediğim gibi ben böyle kitapçılarda gezinip işte uygun fiyata düşmüş, işte fiyatları normal fiyatların yarısı kadar olan kitapları takip edip onları biriktiriyorum ve okuyorum. Şimdi ben ilk önce Kahraman Tazeoğlu'nu sosyal medyadan tanıyordum. Çok fazla takipçisi ve çok fazla özlü sözleri vardı kendisinin. Buradan dolayı kendisine bir sempatim, bir merakım uyandı açıkçası. Ama hiçbir kitabını okumamıştım. Dediğim gibi D&R'da gezerken Bukre'yi gördüm. Ve dikkatimi çekti ve uygun da fiyatlıydı. Hemen aldım. Sonra internette araştırma yaparken Bukre'yi henüz okumamıştım. Bukre'nin devamında Bukre Kalp varmış. Şey diye düşündüm. Yani demek ki bu kitap o kadar tutulmuş ki arkasından da Bukre Kalp yazılmış. Hemen Bukre Kalp'i de internetten sipariş verdim. Dedim ki devam eğer çok beğenirsem hani devamı olsun ve hiç ara vermeden okumuş olayım diye. Şimdi açıkçası yani mutlaka çok seveni vardır tahmin ediyorum ama ben bu kitapları hiç sevmedim. Yani hiç sevmedim derken çok basit bir dille, çok kolay cümlelerle yazılmış ve hani eski böyle Türk filmleri vardır ya, işte böyle kaybederler, işte acayip böyle hiç inandırıcı olmayan tesadüfler gelişir. Çok yani basit konusu, arkasından o kadar çok tahmin edebiliyorsunuz ki kitabın nereye gideceğini. Açıkça söylemek gerekirse ben hiç zevk almadım kitabı okurken ama benim de şöyle bir özelliğim var. Belki burcumla alakalı. Ben başladığım kitabı asla bırakmıyorum. Yani beğenmesem de asla bırakmıyorum ve devam ettiriyorum. Bukre'yi de bu şekilde devam ettim. Şimdi bitirdim kitabı. Bukre Kalp'e başlayıp başlamamak konusunda açıkçası biraz tereddüde girdim. Çünkü hem zamanım geçiyordu hem de Sevmemiştim yani. Ben boşuna vakit harcıyorum gibi düşündüm. Ama Bukre Kalp, Bukre'ye göre biraz daha içine alan bir kitap oldu. Dediğim gibi bakın, yani bu benim yaşımla doğru orantılı olabilir ya da okuduğum kitaplarla da tarzımla da alakalı olabilir. Mutlaka tahminimce çok fazla takipçisi de vardır, seveni de vardır. Asla saygısızlık yapmak istemem. Bu benim kendi yorumum. Şimdi mesela 482 bin adet basılmış. Bu az bir rakam değil yani. Yani bir kitaba göre çok fazla destek yayınlarından çıkmış. Mutlaka dediğim gibi seveni vardır. Ama nacizane bunlar benim kendi fikrim. Ben açıkçası çok fazla sevemedim. Dediğim gibi çok kolay bir konu. Ha, şöyle olabilir ama bakın 15-16 yaşlarındadır arkadaşlarımız. Bunlar çok onlar için onların hoşuna gidebileceği tarzda olabilir kitaplar. Dediğim gibi ben kendi adıma, benim zevkim adına çok fazla sevemedim. Ama okudum. Sevenlerine de saygı gösteriyorum dediğim gibi. İkisini de okudum. Burada da iki tane çok yakın arkadaşın daha sonra ilişkilerinin aşka dönüşmesi, ikili ilişkilerindeki sıkıntılar anlatılıyor. Bukre Kalp'te de bu iki arkadaşın daha sonra aşka dönüşen ilişkisinin evlilikle sonuçlanıp evliliklerinin devam etmesi ve sonunda da farklı bir şekilde bitmesiyle alakalı. Aslında son kısmı biraz trajik diyeyim ve olasılıklara vurduğunuz zaman içinde kurgulanan olayların olasılığı çok az olabilecek şeyler anlatılıyor. Dediğim gibi sevenler mutlaka vardır. Benim fikrim açıkçası bu kitaplarla ilgili bunlar. Ama dediğim gibi eğer siz de çok sevdiyseniz, okuyorsanız lütfen bana altta yorumlarda bunları belirtin. Belki benim gözden kaçırdığım bir şey vardır. Belki farklı bir ruh haliyle okunsa daha güzel olabilir. Dediğim gibi ben okurken bunları hissettim. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Şimdi 3 tane kitabı, 3 tane Ahmet Ümit, 2 tane de Kahraman Tazeoğlu'ndan sonra küçük bir tavsiyede bulunmak isterim size. Ben geçen gün Kafa Dergisi'yle karşılaştım ve hemen aldım. Üzerinde almamın sebebi Ara Güler'in resminin olması ve üzerinde yazılan yazı çok etkileyici bence. Hüznün de resmi çekilir. Evet, bence de hüznünün resmi çekilir. Ben fotoğrafçılığa aşırı derecede meraklı birisiyim. Bunun nereden geldiğini de size bir başka videomda 40 yıllık bir özlemin nasıl gerçekleştiği, isterse insanın 40 yıl sonra bile arzularını nasıl yerine getirebileceği ile ilgili bir video çekeceğim. Orada Neden fotoğrafa meraklı olduğumu, bu fotoğrafa merak sarmamın sebebi olan kişiyi tanıtacağım size. Ara Güler de benim fotoğrafçılık alanında en çok beğendiğim fotoğrafçılardan birisi. Kendisi geçtiğimiz yıllarda rahmetli oldu. Ve müthiş fotoğrafları var. Hüznün resmi çekilir mi? Evet, bence çekilir. Hüzün öyle bir şey ki insanın ruhuna girdiği zaman karşındaki insanın görmemesi, eğer ki gerçekten sizinle ilgiliyse, gerçekten sizi görmek istiyorsa o hüznün size neler yaptığını, o gözünüzdeki buğuyu, o iliklerinize kadar işleyişini mutlaka fark edecek. Ve şuna da çok inanıyorum. İyi bir fotoğrafçı bunu da fotoğraflar. Kendisinin güzel bir sözü var. Ben onu çok seviyorum. En iyi fotoğrafı en iyi fotoğraf makinesi çekseydi en iyi kitabı da en iyi daktilo yazardı der. Kitabını fotoğraf makinesinin kalitesi, fotoğraf makinesinin çekim gücü, pahalı olması bence bunlarla hiç alakası yok. Sizin görüş açınızla ilgili, dünyaya bakmak istediğiniz şekille alakalı, renkleri görme biçiminizle ilgili olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ben fotoğrafçılığa çok meraklıyım. Ara Güler'i de çok seviyorum. Bu Kafa Dergisi'nin de kapağında Ara Güler'i görünce hemen aldım. Ama dergi çok tatlı bir dergi. İçinde bir sürü size tanıdık gelecek isimlerin yazdığı köşeler var. Mesela İlber Ortaylı, işte Ayhan Sicimoğlu, Sunay Akın, Coşkun Aral, işte Umay Umay, Cem Davran, Can Yılmaz, Alper Canıgöz, Yekta Kopan. Dediğim gibi bir sürü ismini tanıdığınız kişi de dergide küçük küçük yazılar yazmışlar. Ben bayıldım açıkçası, çok beğendim. Siz de seversiniz diye tahmin ediyorum. Mesela burada İstanbul'la ilgili de bir yazı var. Onu da çok beğendim. İstanbul'un da bazı yerlerinden bahsediyor. Dediğim gibi eğer siz de böyle dergileri meraklıysanız ve fotoğrafçılığa, aynı zamanda böyle sevdiğiniz kişilerin farklı özelliklerini gösteren küçük küçük yazılar okumak isterseniz Kafa Dergisi'nde değerlendirebilirsiniz diye düşündüm. Bundan haberdar etmek istedim size. Dediğim gibi şimdi benim size bahsetmek istediğim kitaplar ve dergim bunlar. Umarım bu videoyu da çok seversiniz. Yorumlarınızı lütfen ve beğenilerinizi lütfen benden esirgemeyin. Kanalım bu şekilde daha büyüyecek ve ben de kanalıma bu şekilde yön vereceğim. Tekrar şimdi şöyle söylemek isterim. Koli açılım videolarını daha çok beğenmişsiniz galiba. Ondan da birkaç video gelecek. Çünkü maalesef ama maalesef kitap almak konusunda kendimi durduramıyorum. Başka çok fazla şeylerde böyle hani sürekli alışveriş yapmak isteyen bir tip değilim ama kitap konusunda durduramıyorum ve inanılmaz indirimler ve güzel, çok güzel kitaplar çıktı. En kısa zamanda güzel bir kitap siparişi videosuyla kitap aldığım bir kitapları size tanıtmak istiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.